Hadi Sultan. Şimdi arabayı çalıştırırken Sultan çevirme onu. Önce boşaldın ya arabayı.
Hı hı.
Debriyaja frene çalış, basarak çalışır. Debriyaja frene bas çalışır. Ve ayaklarını unutma, böyle hareket et sağ ayağın, sol ayağın topuna bak. Heh, tamam mı?
Şöyle.
Evet. Bas debriyaja frene. Koltukta rahatsın değil mi Sultan?
Ha, şu an rahatım, ayarladım.
Şimdi arabanı çalıştır. Boşta olsa bile debriyaja frene basıp arabanı öyle çalıştır.
Tamam.
Çalışır. Tamam. Sonra arabayı kaça alıyor? Ve e, Sultan artık vites koluna da bakma, tamam mı?
Biri alıyor. Hı hı.
Vitesi şey diye düşün. Sağ ayağına vurdun bir iki diye düşün, tamam mı bunu?
Tamam.
Al arabanı bir şimdi. Evet. Şimdi biz gitmek istiyoruz ama göstergeye bak bakalım.
Bu tarafa.
Kırmızı ışık yanıyor mu göstergede? Yanıyor değil mi orada bir tane ışık?
Evet, evet.
Gördün değil mi? O brake yazıyor. O el freni. El freni indirmelisin. Yani kapın da açık olabilir baktığın zaman. En son gitmeye niyetlendiğin zaman o göstergeye bak. Tamam mı?
Tamam.
İndir el frenini. Heh. Tamam.
Tüm ışıklar söndü.
Söndü. Evet. Şimdi sen buradan çıkarken de normal hayatında da öyle düşün. Direksiyon hangi tarafa çevrili olduğunu bilemeyebilirsin. Ama otomatik senin için söylüyorum. Biz yol, e, yola çıktığım zaman direkt direksiyonu çeviriyoruz. Sen de bunu böyle yap. Gideceğin tarafa doğru, tamam mı? Şimdi gazın sesini, tık gazın sesini duy. Duy. Heh, debriye bak, sabit tut onu gazı. Debriyajı çok az çek. Ve orada bekle, tamam, bırakma. Şimdi gazı azalt. Çevir sağa doğru. Bak araba nereye gidiyor gör. Çevir. Çevir. Heh, bu. Şimdi azıcık dokun gaza. Dokun. Uzağa bak ama bak. Bak ne arabanın gittiğiye bak. Araba böyle gitmesini istiyoruz değil mi? Böyle çevirmeliyiz. Şimdi burayı dönerken de bas debriyaja kaysın. Frenle hızını ayarla. Çevir bir yandan direksiyonunu. Heh, yürü yavaş yavaş. Tık gaza dokunurken sesi duy. Duy, korkma. Debriyajı pat diye bırakma, olur mu?
Hı hı.
Tekrar bas debriyaja. Çevir bu tarafa doğru. Çok güzel. Heh. Solundan omuzunla bak. Bu omuz kontrolü çok önemli. Ee, şu anda ay, bak, araban geri kayıyor bu arada, görüyor musun?
Hı hı.
Şimdi bu aynadan bakınca şimdi arkanı görsün. O yüzden yoldan geleni göremezsin. Eğilip cama bak. Gaza dokun. Dokun. Sesi duyarken duy. Gitmiyorsa çevir buraya, önüne dön. Önüne dön. Yolu karşına görünce bırak direksiyonu, kendi toplasın. Bu. Aferin. Nefes alıp vermeyi unutma. Sakızın varsa yanında sakız çiğne.
Yok.
Heh. Hadi bakalım.
Şimdi araba bağırdığı için ikiye alacağım.
Ha, her şey, bir şey söyleyeceğim bununla ilgili. Araba bağırıyor ya.
Hı hı.
Bunu bağırtan biziz. Gaza bastığımız için. He, konuşurken de hep yola bak.
Hı hı.
Ee, bağırtan sen e, şey huyunu edinme. Araba bağırıyor vites atayım. Sen gazadan ayağını çek biraz bak. Yavaş yavaş çek. Bak sesi kesildi. Bas gaza. Sen bunu istiyorsan, vites büyütmeyi istiyorsan e, gaza basarsın ve vitesini büyütürsün. Hadi şimdi büyüt artık değil mi? Bir de gitmeyelim hep. Heh. Tamam. Bir de ne yaptın? Şimdi vites koluna odaklanırken e, sol kolunu sıktığın için direksiyonda bu tarafa gitti.
Aynen.
Şimdi yavaşlayarak frene dokunmalısın değil mi azıcık? Heh. Heh. Bu. Mantık olacak. Mantık. Tamam. Hadi bakalım.
Buradan e, sola doğru döneceğiz. Bak orada araba çıkıyor değil mi?
Sol,
Ayağını frenin üstüne koymalısın.
sol sinyali verdikten sonra.
Evet. Heh. Böyle yavaş gir buraya. Ayağın frenin üstüne girsin. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Heh. Sağını kontrol et. Dönmeye başla. Bak bakarken heh, çok çevirdi. Çünkü o betona baktın değil mi biraz önce?
Hı hı.
Bas gaza, oraya bakmamalısın. Bas. Hep gideceğin arabanın ön camından e, ve ortasından gideceğin yola doğru bak. En uzağa, ufuk çizgisine doğru. Ufuk çizgisine bakarsan doğru görürsün. Tamam mı? Böyle. Heh. Düşünme bir de. Bak şu anda kafanda bir şeyler tasarlıyorsun galiba.
Şey, tümsek olduğunu fark ederekten şey
O ayağını gazdan çekeceksin o zaman değil mi?
Hı hı.
Çek, azıcık da frene dokun. Evet. Biraz daha yavaş olunabilirdi. Yürü. Ne yap? Şimdi her zaman ben yıllardan beri bu işi yapıyorum ve yıllardan beri hep aynı şeyleri söylüyorum. Ee, doğru görürsen, bakmak, görmek, gördüğünü algılamak, algıladıklarına göre hareket edebilirsen bu işi başarıyorsun. Şu anda mesela kollarını da sıkıyorsun. Bak bırak direksiyonu, böyle yap bak elini bak. Böyle yap bak, rahat ol. Bak görüyor musun? Gidiyor araba. Yani sen buna böyle haldır huldur davranırsan haldır huldur oluyor. O yüzden çok bunu kasmaya çalışma. En uzağa bak. Şimdi önde giden arabanın kırmızı lambası yanıyor. Görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Onun anlamının ne olduğunu biliyor musun? Giderken giderken bas.
Dönüş.
Hayır. Adam frene dokundu. Bak orada kasis var, gördün mü?
Hı hı.
Sen de frene dokunmaya başla şimdiden. Dibine gelip fren yapmaya kalkarsan sert olur.
Sert.
He, bak böyle. Şimdi çok yavaşladığını düşünüyoruz mesela. Yavaşla biraz daha bak. Arabanı biri al yavaşladığın için. Al. Geçmedi bak mesela. Daha yavaş. Tık gaza, sesi duy. Heh. Bu. Hızlanırken vitesi büyütmek normalse gazı azalt şimdi, çevir. Açılma, çok açıldın. Çok açıldın. Bu çirkin oldu uyuz kız. Bu çirkin oldu. Heh. Hı. Heh. Hadi. Araba bir şey mi diyor sana?
Hı hı.
Geçmiyor değil mi? Niye geçmedi?
Debriyaja basma.
Şu, bas debriyajı o zaman. Bas gaza. Anladın? Arabayı anlarsan, hissedersen hepsini yapıyorsun. Arabanın üstüne gidiyorsun şu anda. Çünkü onlara bakıyor. Değil mi? Ha, konuşamıyorsun bile. Konuşsana. Ha, Kurtköy'ün içinden geçelim mi?
Olur.
Tamam. Şu videoyu.